Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu güncellemede, yeni gelen güncellemede arkadaşlar yeni ada vardı. Dünyada yeni ada gelecekti ve şu an tam adanın geldiği zaman oyuna girdim ve ada şu an şurada arkadaşlar. Hemen adaya gidiyorum. Bu arada ada sadece saat 6'da geliyor. Yani 18'de geliyor. Saat 18'de, yani 6'da geliyor. Çok merak ediyorum. Oyun da varmış galiba. Şöyle hemen gidiyorum. İşte Sky arkadaşlar. İşte Sky buradaymış. Şimdi burası neresi? Güzellik salonu. Arkadaşlar ben bu oyunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini doğru bildim. Acaba ödül veriyor mu? Bakalım. 2 elmas. Tamam. Şimdi biz şunlara bir bakalım. Ne çıkacak? Şimdi şuralara bir bakalım. Belki gizemli bir yer vardır. Şuradan çıkacağız. Evet, buradan çıkılıyor. Burada bir şeyler var mı şimdi? Ona bir bakalım. Hatta şuradan galiba petler çıkıyormuş. Bu arada buradan size mor bir paket geldiyse pet geliyor. Böyle benim gibi kırmızı paketler geldiyse de elmas ya da altın veriyor. Şimdi hepsini açacağım. Sonra da Sky'ın konuşmasına bakacağız. Sky ne diyor? Belki Glitch ya da Flicker'la ilgili bir şeyler diyordur. Ya da Nimda. Bu arada Nimda'yı neden dışlıyorlar hiç anlamıyorum. Şuradan. Hatta şimdi hemen bir bakalım kaç tane verdi. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. PKXD'yi biliyor musun? Bu sefersin avucun orayı okuyamadım. 7 tanesini doğru yapmış onu şuradan. Şimdi orayı okuyacağım. Spice'ın bilmeceyi avucun içi gibi bilmen lazım diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kedinin her yerine bakalım. Belki gizemli bir ipucu olabilir. Şimdi çıkmaya çalışıyorum. Çıkılmıyor. Ben hemen çıkıp geliyorum arkadaş. Arkadaşlar uçan pet çıkaracaktım. Ama olmuyor yani, çıkmıyor. Bir daha bir deneyelim. Çıkmıyor. Normal dünyada bir deneyelim. Bak mı oldu yoksa bu adam mı lanetli? Ya şuradan hemen çıktı. Şimdi şuna binerek girelim oraya. Hemen geldim. Şimdi arkadaşlar galiba havada çıkmıştı. Yani petler yürüyor. Buraya gelemiyorlar. Petler yukarıda duruyor. Şimdi şunlara bir bakalım. <laughs> Bu arada bu kedimin bilmiyorum ne olduğunu. Nereye bakıyor? Acaba nereye bakıyor? Şimdi petim nerede? Ha, şurada. Şimdi şuna bindim. Şimdi petin gözünden şöyle bir getirelim. Yani buralara bakıyor. Galiba buralara bakıyor. Hatta bir ağaca mı bakıyor? Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Bence bu ağaca bakıyor. Evet, bu ağaca bakıyor arkadaşlar. Şimdi bir daha bir yapalım. Geldik salona. Evet arkadaşlar, hepsini doğru yaptım. Sizce ne verecek? Yine iki elmas. Of ya. Sky'ın burada olmasında bir kötü bir şey yok bence. Sky buraya gelmiş sadece yani. Kötü bir niyeti de yok bence arkadaşlar Sky'ın. Benim için Sky'ın kötü bir niyeti yok yani. Evet arkadaşlar, benim de videom bu kadardı. Bu videomuzda PKXD'ye yeni gelen adayı inceledik. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz. Bye bye.